Evet sevgili izleyenler, Son 32'den herkese merhaba. Bugün Çetince köyündeyiz. Abdurrahman Bey'e konuk olduk. Evet, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Çetince Muhtarı Abdurrahman Yarmalı. 4 aydır muhtarım ben.
Evet, bize Çetince köyünden kısaca bahseder misiniz?
Çetince köyü hayvancılığına, seracılığına geçimini sağlayan köydür.
Nüfus.
Nüfusu 2600. Köyümüzde ilkokul, ortaokul, sağlık ocağımız, özel idare bulunmaktadır. Çiftçilik var, seracılık var.
Köyle ilgili sorunlar ve yapmış olduğunuz çalışmalardan bahseder misiniz?
Köyümüzün sorunları, barajımız faaliyette değil, doludur. Ama çalışma yapmıyor. Vanalar patlak olduğundan dolayı çiftçilerimiz faydalanamıyor. Vanalar patlak, maslak patlak. Yani bir halükarda su veremiyoruz çiftçiye, faydalanamıyor. Su sorunumuz var. 5 senedir barajımız dolu, 5 senedir faydalanamıyoruz. Köyümüz çiftçiliğine uğraşıyor. Seracılık yapıyor. Domates, salatalık Türkiye'nin her tarafına gönderiyor. Yapma olduğumuz çalışmalar, köyümüze su getirmeye uğraşıyoruz. Sulu köyde susuzluk çekiyoruz. Şebekelerimiz çürük. İçme suları hatlar çürük. Her gün patlaklarına uğraşıyoruz. Seralarımızın yolları bozuk. Traktörler yetmiyor. Yol sorunlarımız var.
Bugün bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Bizim köyümüzde bir tane vasıtamız yok. Kepçemiz yok. Traktörümüz yok. Taksimiz yok. Patlağına uğraşacak hiçbir tane vasıtamız yok. Özel idareden kepçe istiyoruz. Bütün civarlara kepçe gönderdiğinden haftada bir gün iki gün bize kepçe ayırabiliyor. Bu yüzden dolayı patlak oldu mu adam 2 gün su gelmiyor, 3 gün su gelmiyor. İtfaiye yok. Bir yangın olsa itfaiyemiz yok. Bütün araçlarımız burada.